Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pileli baklava yapacağız. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır, gayet lezzetli, nefis bir tatlı, hafif bir tatlı. Hepinize şiddetle tavsiye etme, ediyorum yapmanızı. Gördüğünüz gibi öncelikle yoğurma kabımızın içerisine iki tane yumurtayı kırdık. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağından bir parmak eksik su, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım bir tatlı kaşığı limon suyu, bir su bardağından bir parmak eksik soda, yarım çay kaşığı tuz ilave ediyoruz ve hepsini bir karıştıralım. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuz yumuşak, yapışkan bir hamur olacak. Bunu yoğurma işlemi yaparken çok güzel yoğurmamız gerekiyor. O yapışkanlığını tamamen bırakması lazım. Unumuzu süzgecimizin içerisine koyduk. iki paket kabartma tozu ilave ediyoruz ve yoğurma kabımızın içerisine eliyoruz. Hamurumuzun yumuşak olmasının sebebi açarken kolaylık sağlaması. Baklava hamurları bildiğiniz gibi çok ince açıldığı için hemen kurur. O yüzden yumuşak ve hızlı bir şekilde oklavayla açmamız lazım. Bu önemli püf noktalarından biri. Bütün malzemeyi spatula ile bir güzel karıştıralım. Unumuz az geldi. Tekrar un ilave ediyoruz. Sonra bir güzel elimizle hamurumuzu yoğuralım. Gerçekten hafif, lezzetli, bayıltmayan bir tatlı. Ağır değil, baskın değil. Çıtır çıtır, yumuşacık içi. Çok güzel, çok lezzetli bir baklava tarifi diyeyim. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldık. Elimizle çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Elimize yapışmayacak hale gelene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Hamurumuz kendine geldi, toparlandı. Kıvam olarak aynen bu şekilde. Yoğurma kabımızın tekrar içerisine alıyoruz. Üzerini streçle kaplıyoruz. Yaklaşık bir yirmi dakika bekletiyoruz. yirmi dakika bekledikten sonra hamurumuzu tekrar tezgahımızın üzerine alıyoruz. Benim bu verdiğim tarif iki tepsi içinde ölçüler. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. Ceviz büyüklüğünden, hafif büyük cevizden bezeler al- alıyoruz.
Ben bayramdan önce yaptım baklavamı, kızarttım. Üzerine streçle kaplatıp derin dondurucuya attığınız zaman baklavamız Arife gününe kadar bu şekilde kalacak. O yüzden şurubunu dökmedi. Onu gösteremiyorum size. Tepsimizi unladık. Aldığımız bezeleri tepsimizin içerisine diziyoruz. Üzerine tekrardan bir streç geçiriyoruz. Her tarafını kapatacak şekilde. Üzerine de bir örtü örtüyoruz. Yaklaşık bir saatten fazla, yani bir saat on beş dakika kadar da bu şekilde bekletiyoruz. Dinlenen bezelerimizi tezgahımızın üzerine aldık. Ben üçlü olarak açtım. Siz isterseniz tekli de yapabilirsiniz. Eğer el marifetiniz varsa üçlü de beşli de bunu kendinize göre çoğaltabilirsiniz. Ben üçlü olarak açtım. Ve hamuru açarken yufkalarımızı çok hızlı davranmamız gerekiyor. Çünkü çok ince olduğu için hemen kurur, açılmada zorluk çekersiniz. Ne kadar hızlı açmaya çalışırsanız o kadar çabuk biter ve o kadar ince olur. Arasına nişasta serpiyoruz. Un kullanmıyoruz. Yufkalarımızı açarken sonra hepsini üst üste tekrar getiriyoruz ve açma işlemine başlıyoruz. Hamurumuzun kıvamı güzel olduğu için gayet güzel açılıyor. Yırtılma asla yoktur. Gördüğünüz gibi ve incecik açılıyor. Ben bütün baklavalarımda bu tarifi kullanıyorum. Açılmada asla zorluk yaşamıyorum. Gayet güzel açılıyor. Gördüğünüz gibi incecik oldu.
Açtığımız baklava hamurlarımızı üst üste koyuyoruz. on beş santimlik şeritler halinde uzunlamasına kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Üzerine ceviz serpiyoruz. İsterseniz siz başka malzeme de kullanabilirsiniz. Fındık vesaire. Sonra bu şekilde parmaklarımızla büzüyoruz. Önde kalan parçayı üzerine kapatıyoruz. Yanlardan içeri doğru çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra ikiye katlayıp tepsimize diziyoruz. Baklavalarımızı gördüğünüz gibi on beş santim enlilikte uzun şeritler haline kestik. Orta kısmını uzunlamasına cevizimizi serpiyoruz ve kenarlardan bu şekilde büzerek katlıyoruz. Önde kalan parçayı üzerine kapatıyoruz. Yan kısımlarını içe doğru çevirip ve döndürüyoruz. Bir paket margarin, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı. Hepsini ocakta ısıttık. Sıcak olarak baklavalarımızın üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında çok kızartmadan, çünkü hamurumuz çok ince olduğu için hemen alabilir, ona dikkat ediyoruz. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.